Evet arkadaşlar, sizlerle hepsine bir videoya gelin gençler. Karşımızda Yusuf arkadaşım ve Emre kardeşim var. Ne haber kankalar?
İyi.
İyi.
Ne zaman oyuna başlıyoruz?
Başlıyor başlıyor.
Arkadaşlar evet. Ee, arkadaşlar P U B G Mobile yeni güncellemeler geldi. Yeni yeni silahlar, yeni yeni e, modlar geldi arkadaşlar.
Sıra geldi.
Eğer arkadaşlar eğer arkadaşlar abone, e, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Değil mi? Yoksa video çekmeyiz değil mi Yusuf? Arkadaşlar Yusuf arkadaşım da diyor. E, video eğer abone olmazsanız video çekmeyecekmişiz. Öyle diyor. Herkes.
Hayır.
Evet arkadaşlar, neyse biz oyunumuza dönelim. Şu an arkadaşlarla beraber oynayacağız. Değil mi?
Evet.
Evet evet.
Evet, doğru söylüyor.
Arkadaşlar e, inşallah e, videoyu beğenirseniz komik anlara tanıklık bile olabilirsiniz. Bu P U B G Mobile size ne, nelerle karşılaştırır? Neler? Hadi bakalım, Allah Allah dedik ve başladık oyuna. Bir dakika. Seyit Onbaşı gibi ya Allah ve la kuvvet diyelim ve başlayalım.
Ben de ne bileyim ya.
Ya Hak.
Bismillah.
Bak ben oynasam olur mu? Sıra sıra oynayak.
Yüzebilirsin. Yapalım.
Yusuf sen ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi.
Ben yüzüyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bakın Yusuf arkadaşım da diyor bu, bu videoları biz boşuna mı çekiyoruz değil mi?
Şey, evet.
Evet. Hadi bak. Hadi desene.
Of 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 şuna bak. Tamam.
Beni takip edin. Takip edin.
E, o, evet arkadaşlar, Yusuf arkadaşımı takip ediyoruz.
Ben de takip edin.
Bu, ben de takipteyim Yusuf, atla.
Takipte.
Ben
Yusuf.
Hemen.
sadece atlarken sadece atlarken.
Yusuf. Yusuf bak şurada. Yusuf bak şurada. E, bak e, hem bak hem şurada var hem de şurada var.
Oo.
Hangisini atlayalım? Şu karlı olana bir atlasana Yusuf. Karlı olana.
Hadi. Kanlı olan adam atlamaz sonda ya.
Ne?
Son, en sonda oraya adam atlamaz hayatta.
Hadi bakalım Yusuf. Ee, ee, şey yapalım hadi.
Oo kanka.
seksen kişi girmiş.
Kanka şurada birisi var ya. Benim
Yusuf bir, iki, üç. Basa.
Daha değil.
Niye? üç, iki, bir.
Şimdi.
Kanka. Gel.
Arkadaşlar işte bu gördüğünüz gibi şöyle dev ve asa bir piramit var. Arkadaşlar eskiden burada e, e, mumya vardı ama artık bu mumyalar gitti arkadaşlar. Bilmiyorum mumyalara ne oldu ama biz buraya atlayacağız. Yusuf arkadaşımızla beraber. Bakalım neler neler olacak. İzleyelim, hep beraber görelim.
İmenin elinde zengin.
Evet evet.
Nasıl satayım?
Allah Allah Allah.
Aa bayağı bayağı.
Kart.
Aa git. Biz niye atlamadın öyle?
Ama ben de
Emre ben vurdum öldürdüm. Emre de öldü.
Ben de ya.
Hepimiz ölmüşüz.
Ben de
Arkadaşlar daha oyuna başlar başlamaz ölünmez ya. Çok da güzel.
Ben uçuyorum bile.
Aa, şey attı bize.
Emre sen öldün mü direkt?
Evet.
Oo.
Çok uzak.
Vallahi.
Nereye nereye atlıyoruz ki?
Vallahi ben uzak.
Hepimiz aynı yere atmışız. Ben araba buldum da coşkulu yapacağım.
E, Sıkar niye veriyor her attığı işimizde?
Ne güzel işte.
Ne güzel işte. Doğru.
Altın buldum.
Ronaldo koydu tuşu ve koydu.
Uçak nereden geçti?
Kanka saygı. Bak oldu.
Bizi alacak mısın?
Alacağız.
Aa adam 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 kaç.
I need a mag.
E, ki, e, kim farklı silah olanlar var mı? Ben Uzi buldum mesela. Uzi buldum.
Uzi değil.
Arkadaşlar U-, Uzi ile geziyoruz arkadaşlar.
Ben de uçurum.
Ben de yüzü yok.
Ben de var.
Aa, e, şey Yusuf, e, burada e, flash bombası var, alayım flash bombayı.
Beş bombası hiçbir şeye yaramıyor.
Evet.
Ama düşmanı kör eder. Aa, Yusuf burada çatışma var. Gelsene, gel alalım onları.
Neyse çok uzakta ya.
Oyun beni
Ya araçla gelsene. O sandık.
oyun beni
Loot yapıyorum loot.
Polis kalkanı buldum.
polis kartını da
Aferin.
Evet.
aferin.
dört x de buldum.
Aferin.
Altı
İsteyen gelir alır.
Aferin.
S L R buldum, S L R, S L R.
Aferin.
sekiz istiyorum.
S L R, S L R buldum ama hiçbir işe yaramaz. Ben Uzi ile, ben Uzi ile alacağım onları. Çatışıyor onlar nerede bakın.
Sen kaç numarasın? Emre sen ikisin değil mi?
Ve ben, ben, ben gene üçüm.
Ben dördüm.
Emre ben seni almaya geliyorum.
Ve beni al, beni de alacak mısınız?
Ha, iki kişilik araç.
Kanka.
Ben, ben de dört kişilik araç bulmaya çalışıyorum.
Dur beni açma bir dakika. Ben
Ay.
Yusuf. Yusuf bir şey söyleyeceğim. Ee, burada adamlar çatışıyor da herhalde rat sütunla öldüler galiba onlar.
Ben buggy buldum.
Aa.
Buggy mi buldun?
Evet.
Ya ben ya ben dört ben dört kişilik araç bulmaya çalışıyorum ama
ama bilmedi.
Emre buggy al, benim benzin bitecek çünkü.
ben de ben de ben, ben benzin aldım. Ben benzin almıştım Yusuf. Yusuf ben benzin aldım, doldururum aracı.
Aferin.
Ya uzuyor işte o.
Uzu, ama Uzu'nun babası yok.
Ne?
Alışveriş.
Aa, burada yeni bir ev var.
dokuz milimetre.
Yeni bir ev mi?
Allah, araba aldı.
Şarjı bot.
Kaç?
Aa, ben de motosiklet buldum.
Beni birisi gelip alsın.
Ben.
Yusuf, Yusuf ben seni gelip alacağım. Sen kaç numaralısın?
Abi ben bir
Sen, dur haritada bir bakayım sana.
arabam takılı kaldı ya.
Dur dur dur. İşaret koydum senin olduğun yere. Oradan bir yere ayırırım. İlk başta şuradan.
Oo, M dört buldum.
Normal motosiklet çok kötü şey oldu. Yusuf e, küçük yaşta e, motosiklet kullanan ilk birey benim galiba. Motosikleti de güzel güzel bir şekilde e, şey yapsak.
Kanka beraber aldık mı?
Emre.
Ben oyunu açmam lazım.
Niye?
Niye?
Şöyle yapacağız. Arkadan
Emre, Emre, e, Yusuf ben sana geliyorum.
Abi.
Merak etme, dünyanın en hızlı ara aracı gibi geliyorum. Dur ya, <laughs> motosiklet de açıldı.
Kanka neredeyim?
Yusuf sen dayanabildiğin kadar dayan, ben geliyorum. Aha, araba buldum. Hem de çift araba.
Ya hadi hadi.
Dur dur geliyorum Yusuf. İki kişilik aracı buldum. Zaten biz iki kişiyiz ya.
Buggy var kanka, gelmene gerek yok.
Yok yok yok, e, yok ben geliyorum sana almaya. Sen, sen gitme, sen hiçbir yere ayrılma.
Ya ben buggy alıyorum.
Ya al, alma alma, ben sana geliyorum almaya.
Evet.
Tamam Yusuf bak son hızla bak. Turboya bastım, son hızla geliyorum sana, son hızla. Yusuf dağları taşları eze eze geliyorum.
Ben aldım bile buggy'yi. Gel peşimden, gel peşimden.
Ya ama ama buggy çabuk patlar Yusuf, istersen sen buna bin. Bu daha
Alakası yok.
geliyorum Yusuf.
Gel. Gel burada buggy var kanka.
Ve sonra baba orada.
Yarış yapalım mı? Yarış yapalım mı? Evet arkadaşlar, Yusuf'la yarış yapıyoruz. Son hızla kullanıyorum.
Şimdi ben benim arkadaşlar, tamam mı?
Kanka hile yaptı.
Ne yaptın?
Geç o zaman, geçebiliyorsan. Geç bakalım geçebiliyorsan.
Ben ben mi sana?
Bana bir iki tekerli sen motorunu ben bakayım yarışalım.
Benim, benim motorum vardı. Sana getireyim mi sana?
Ben gelmiştim. Ben bir tane.
Sen sen motor kullanabiliyor musun P U B G'de?
Bunun hepsini kim yedi?
Yok ben yemedim. Vallahi ben yemedim.
Sen yedin.
Gel gel. Gel
Ay Yusuf motor buldum.
Burası benim kale.
Yusuf motor buldum, ister misin?
Hayır.
Yusuf ben son hızla geliyorum, Allah Allah.
Hayır, hayır, basketbol değil.
Çarp daha bile dokundun. Ya ne yapıyor?
Yusuf ben de uçtum, ben de e, seni göremedim.
Marked a location.
Neyse hadi, hadi gel gidelim. Yusuf birileri sıkıyor. Ya Yusuf ya. Ya ben sana iste isteyerek mi sıktım ya? Daldım.
Aa, kendi kendine. Oha! Penaltı.
Hayır kanka fena. Nerede?
Ya ben daha hazırlanmadım. Bana penaltı.
Kanka hazırlanmak yok maçta.
Penaltı. Bana ne?
Tamam at bakalım atabiliyorsan.
Biri bomba attı.
Ben sana ben, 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 ben sana atmadım ki.
Hadi kanka. Seninki buralarda bak. Benimki. Bir de şuradan bir yere bakalım. Benimki nerede?
Bay bay.
Oha!
Belki.
Ben gittim ki.
Araba araba.
Şurada olacak.
Araba buggy geldi.
Kanka ben.
Hayır, şöyle bak.
Kim?
Ya Eymen ne yapıyorsun ya?
Ya ben, ben bir şey yapmadım ki.
Hayır kanka burası ya. Burası.
Ya abi git.
Hadi başla.
Abi ya. Ya git beni kaldır.
Please recall me.
Burası.
He?
Şu kalbin oraya git beni kaldır.
Kalp mi?
Bak Eymen.
Kalp.
Haritaya bak görürsün.
Hayır. Ah.
Ya.
İşaretledim.
Bana sıkıyorlar.
Ha, öldü ki.
Hızlı, çok hızlı gidiyorum. Hızlı gittiğim için vuramazlar.
Öldü ki.
Yo ölmedim. Ya şu ner nerede işaretlesene.
Git bir kalbi kurtar beni.
He?
Bir tane kalbe git kurtar.
Gol. İki bir.
Kalp nerede ki?
Haritaya bak görürsün.
Oy! Üç bir.
He tamam gördüm.
Elma.
Senin işaretlediğin yere işaret koyacağım.
Ne?
Seni seni kurtarmaya gidiyorum Yusuf.
Gol.
Sen daha beni tanımamışsın. Ben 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 de çılgınlar gibi e, kullanıyorum arabayı.
Burası yok burası.
Çılgınlar gibi.
Hayır. Bak.
Bir yere çarpsan patlayacaksın araba.
Buradan.
He.
Bura.
Kalbe doğru gidiyorum.
Hadi.
Git.
Please recall me.
Aa.
Cidden burası tamam. Bak buraya vursan bana Hadi hadi.
Araba araçla takla da attı. Gazla. Yallah şoför yallah.
Hadi hadi. Hadi kanka. Hadi.
Adam vardı son anda kaçtı.
Üç, iki, bir, sıfır. Başla. Kanka bak. Hadi kanka.
Yusuf az daha dayan Yusuf.
Hile.
Çarp çarp.
Hadi.
Çarptım ama.
Araba bir daha biri sıkı hayata sıksın. Bir yere çarp direkt araba patlayacak.
Gol. Evet. Bana hile gol. Kanka ben.
Üç, iki, iki,
Öyle hızlı gitmiyorum zaten.
Ben sen sen o zaman.
Abi el attı. Gol.
Ay kanka faul değil.
Ama kalede kale yok.
Tamam kanka bir şey olmaz. Kalede kale.
Bana kale.
Git kurtar.
Kalede kale yapsın zaten üç iki.
Yere çarpacak dur.
İndim ara arabana.
Dur kurtar. Adam adam adam.
Oynuyorum.
Nerede adam?
Gol.
Şurada o kaldırma yerinde.
Bir sıfır. Üç üç.
Bir sıfır.
Üç üç. Tamam.
Eymen hadi adama git.
Oh.
Eymen pusma.
Gol. Gerçekten acıdı. Penaltı. Penaltı. Gol değil.
Şurada mı adam mı var?
Yok yokmuş yokmuş.
Beş üç.
Orada kıyar.
Tamam lan.
Kurtar.
I'm recalling a teammate.
Nasıl Allah aşkına?
Ya bırak sen sen.
Ay bak biz.
Arkada arkada.
Hayır yok.
Vur. Eymen.
Kale. Hayır. Hadi.
I'm recalling a teammate.
Tamam al, aldım adamı.
Gol. Hadi. Gol.
Thanks.
Korkmayın zorunda.
Şimdi ya bu botmuş.
Bu saatte aldım oradan.
O kanka.
Gol.
Ya ben oraya zıplayamam.
Ama ben
<laughs> Tamam sen gol.
Yusuf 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 e,
Aldım aldım.
beş üç dört.
Beş dört ben öndeyim.
aldın mı?
<laughs> Hayır ben öndeyim. Aa beş beş. Elde.
Ha ben ne basıyor?
Yusuf bak burada da leş var. Bak bak bunları al.
Beş beş. Hadi.
Yusuf bu aracı ne yapalım? Bu araçla mı gideceğiz?
Bak kale kale.
Aynen o araçla gideceğiz, adamlar da bir tane vuracak, biz de
Oh.
E, yürüyerek e, Yusuf başka ne yapacağız?
patlayacağız.
Yürüyerek mi geçeceğiz?
Ve gol.
Şurada yol var.
Altı beş.
Patlatayım mı aracı?
Patladı.
Patladı artık aracı kullanamayız.
Beş. Hadi altı beş.
Bot değil ha. Takım arkadaşı olabilir bir yerde.
Gol.
Tamam hemen sargı bezi basıyor.
Ve gol.
Bana ne ya?
Tamam öyle.
Aa,
Çok çok iyi.
Altı altı.
takım arkadaşı var mı?
Altı altı.
Ha kale kale yok. Oh. Ve gol yedi. Yedi altı. Hakan kale kale yok.
Evet arkadaş arkadaşlar e, arkadaşlar videomuz bu kadardır.
Hakan.
Görüşürüz. Bye bye.